Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta bu ay gelecek olan güncellemeleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir e, test sunucusundayım. E, sizler için önceden girdim ve şu an gelecek olan güncellemeleri sizlere aktaracağım. İlk olarak alet dolabı içindeki dizayn değişti. Alet dolabı değil de dizaynı değişti. Görmüş olduğunuz gibi çekiç, inşa planı, kablo ve hortum depolama alanı olarak bu şekilde ayırmışlar. Eskiden burada oklar vardı. Görmüş olduğunuz gibi o sistem kalktı. Burada istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz. Zaten burada da neyi koyup neyi koyamayacağınızı yazılı olarak da belirtmişler. Bence gayet güzel olmuş. En azından e, okla uğraşmamıza gerek yok. En azından T C'deki bu küçük detay değişim benim açımdan çok daha iyi oldu diye düşünüyorum. Tabii sizler bunu kendinize göre yorumlarsınız. Ee, onun dışında haritadaki bazı şeyler ve görünümler değişti. Görmüş olduğunuz gibi ızgarayı aç kapa, e, yatakları aç kapa. Buradaki normalde üç, üç dört tane vardı. Biraz küçültmüşler ve görmüş olduğunuz gibi satış noktaları yani otomatları aç kapa. Şimdi ben buraya bir otomat koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Buna bastığım zaman haritadaki bütün otomatları devre dışı bırakıyor. Bastığım zaman, yani devre dışı demekten kastım göstermiyor arkadaşlar. Buna bastığımda da zaten açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, onun dışında tabii ki de diğer değişen bir şey arkadaşlar. Fırlatma sahası e, dizaynı değişti. İç dizaynı değişti. Şimdi onu detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Diğer bir şey ise arkadaşlar e, taş skin'i şimdi burada gösteremiyorum ama sizlere şu an resimleri görüyorsunuz. Bunu ben bir iki hafta önce paylaştığımda Rust'ın resmi sitesi yeni H Q D L C paketi olarak geliyor diye bu görseli atmıştı. Büyük bir ihtimal ya gelen tepkiler üzerine ya da bu çok taşa benziyor deyip bir anda taş D L C'sine çevirdiler. E, bilmiyorum ama yeni gelecek taş D L C paketi bu şekilde olacak. Sizler görmüş olduğunuz gibi ve ekstradan yeni gelecek odun paketini de burada sizler görüyorsunuz. Odun birazcık daha şu anki e, görüntüden bir tık daha iyi ancak e, daha da iyi olabilirmiş benim açımdan. Ben birazcık daha odun D L C paketinin daha düzenli ve detaylı şekilde olacağını e, düşünüyordum. Ama bu kadar e, klasik olması şahsen beni yani hoşuma gitmedi, benim şahsi görüşüm. E, diğer bir şey ise arkadaşlar, hızlıca diğer bir konumuza geçelim. Fırlatma sahası görmüş olduğunuz gibi ben paraşütümü aldım. E, bilmiş olduğunuz gibi geçen ay gelen paraşüt güncellemesiyle fırlatma sahasındaki e, loot sistemi birazcık basit olmuştu. Arkadaşlar e, sizler de elbet yapmışsınızdır. Belli bir yere yüksekliğe çıkıp oradan direkt atlıyorduk ve e, merdiven Yukarı çıkarak merdivenlerden hemen e, yukarıdaki loot'u rahat bir şekilde alıp gidebiliyorduk. E, şimdi bu sistemi birazcık değiştirmişler ki şöyle değiştirmişler arkadaşlar. E, dış dizayn değişmedi, onu söylüyorum. Şimdiden söyleyeyim. Dış dizaynda bir değişiklik, e, herhangi bir şey yok arkadaşlar. İç dizaynda bir değişiklikler var. Şimdi beraber iç dizaynın nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. E, bu arada şimdi anlayacaksınız zaten bu loot sistemini yapan arkadaşlar şimdi tam farkına varacak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu direkt diyelim daha önceden buradaydı arkadaşlar. Ee, buradan yukarı çıktığımızda direkt karşıya uçabiliyorduk. Yani direkt zıplayıp paraşütümüzü açabiliyorduk. Ama şimdi e, yukarı çıktığımda siz de fark edeceksiniz ki mesafe çok uzak. E, ayrıyetten atladığınızda bile artık paraşütün oraya açılma imkanı yok. Şöyle açayım. Yetişme imkanınız şöyle var. Evet, direkt SAM site vuruyor. Gördüğünüz gibi. Yani ya SAM site'ları devre dışı bırakıp uçacaksınız ki buna kimse uğraşmaz. Ee, o sebepten ben de sizlere burada bunu hızlıca göstermek istedim. Uçma mesafeniz var ancak kimse bu riske girip buradan oraya atlamaz. Şimdi zaten öleceğiz. Şimdi fırlatmanın iç dizaynına geçelim. Şöyle kartları da üstümüze bir alalım. Kırmızı, yeşil, bir de elektrik sigortasını. Şimdi arkadaşlar e, hızlı bir şekilde iç dizayn nasıl olacağını sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada aç kapa var. Şu an ışıkları kapattık. Bakın bütün ışıklar kapandı. E, botlar ateş etmiyor. Işıklandırma sistemini güzel yapmışlar. Bence gayet iyi olmuş yani, böyle detaylı bir şekilde. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. E, klasik olarak zaten yapmanız gereken parkur neyse onu tekrar tekrar zaten yapacaksınız. Işıklandırma sistemi içeriği gayet iyi aydınlatmış. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Ee, açma kapama tuşunu iki taraflı koymuşlar. Yani çıkış noktasında da var, giriş noktasında da var. Yani olur da sizden <laughs> önce birisi girip ışığı kapatırsa Feneriniz yoksa arkadaşlar geçmiş olsun, yukarı kadar e, karanlıkta gideceksiniz. O yüzden buna dikkat edin. Silah feneri almayı kesinlikle yanınıza almayı unutmayın. Ben sadece şöyle dolaşıyorum. Hani maksadım size ışıkların ne kadar çok içeriği aydınlık ettiğini göstermek. Yani rahat bir şekilde içeriği görüyorsunuz zaten. Ee, şimdi yukarı kısma kadar birlikte çıkalım. Şöyle botun kafasına atlayayım. Ee, zaten şurada loot sistemleri falan mesela burada değiştirdi. Şurada artık komponentler falan olacak. Komponentli şeyler olacak. E, sandıklar olacak. E, resimde gördüğümüz, videoda gördüğümüz o şekildeydi arkadaşlar. Birazcık fırlatma sahasının içini de doldurmuşlar. Boş bir e, loot sistemi yok görmüş olduğunuz gibi. E, silah sandıkları aşağı katlarda da var. Burada da var. Buradan zaten klasik olarak atladığınız zaman dizayn açısından, sistem açısından bir şey değişmedi. Onu söyleyeyim. Sadece değişen iki üç şey var. Ee, bir ışıklandırma sistemi, devre dışı bırakılan şey işte paraşüt sistemi arkadaşlar. Ee, onun dışında ekstra olarak e, başka bir şey yok. Bir de aşağı katlarda, şu en alt katlarda bir iki tane e, ve buralarda görmüş olduğunuz gibi şöyle silah sandıkları, yani normal yeşil sandıklar mevcut. Sizler de buradan e, istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bizim klasik e, paraşütle atladığımız yer arkadaşlar. Şu demir buradaydı. Buraya alınmış. E, artık onlar, sizler kendinize göre e, yeni bir sistem bulur musunuz? Ya da kendinize göre bir şey tasarlar mısınız bilmiyorum. Hani paraşüt şu an devre dışı kaldığı için e, artık eskisi gibi kolay loot sistemi yok arkadaşlar. E, bence çok daha iyi oldu. Ya bazı şeyler, bazı güncellemeler zaten bilerek getiriliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani amaçları işte fırlatma sahası eskisi kadar e, işte ne bileyim oyuncu çekmiyor. Sadece belli başlı kişiler lootlanıyor. Onun tabii ki de bir, belli bir çizelgesi, notu şeyi vardır. Örnek veriyorum, bir iki wipe sonra işte küre hiç küre hiç oyuncu uğramıyor. Küre için bir şeyler yaparlar. O tarz değişik değişik güncellemeler getirebilirler. İşte su arıtma işte eskisi kadar çok oyuncu gelmiyor. Oyuncuları su arıtmaya çekmek için bir güncelleme getirirler. Bu tarz küçük küçük güncellemelerle bazı loot alanlarını canlandırabiliyorlar. Ee, şöyle zaten sandıklarımız klasik olarak hazır. Ee, şimdi arkadaşlar bu gelen güncelleme bu şekildeydi. Sizlere en detaylı şekilde anlatmaya anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, umarım sizler de bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ben paraşütümü buradan atlayacağım. Şu şuraya atlayacağım. Bakalım SAM site'lar buna izin verecek mi? Vallahi gayet de atladım ama SAM site hemen vurdu. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.